Hep zorlamış. Netice acaba onları bilmek lazım önce.
Bir kız bir erkek.
Allah Allah.
Görüntüleri de göster.
Kapıyı bu demirle açtılar ve zorladılar kapıyı açmak için. Çarşamba gecesi saat iki elli beş sularında kimliği belli olmayan iki kişi kulüp odamıza gelip direkt A takımın lisanslarını dolabın içinden çalıyorlar. Ve bizim perşembe günü resmi maçımız var. Yani bu tamamen bir kasıtlı yapılmış olay bu. Şahıslar burayı biliyorlar yani. Kendi evleri gibi biliyorlar hatta. Yani çünkü orada yüz yirmi tane lisanslı sporcumuz var ve hiçbirine bir şey yapmıyorlar. Sadece A takımın lisanslarını oradan alıyorlar. Bu planlanmış kasıtlı bir olaydır. Direkt aşağıdan geliyorlar. Burayı bilen bir insan. Yoksa direkt yani şartelin yerini biz bile bilmiyoruz yani. Bunca zamandır burada olmamıza rağmen kendileri daha önceden burayı herhalde bir keşif yapmışlar. Şarteli indirdi. Direkt işte kulüp odamıza girdiler. Ve direkt karşıda bulunan dolabı açıp orada lisanslı futbolcularımızın, özellikle A takımın lisanslı oyuncularını lisanslarını alıp odadan çıkıyorlar. Gerekli işte yazışmalar ve gerekli konu hakkında T F F'ye bütün bilgileri verdik zaten. Sağ olsun onlar da bize yardımcı oldular. Yani inşallah yani bizim amacımız yarınki maça çıkmak yani. Hocamızla, başkanımızla ve yönetimimizle bir toplantı gerçekleştireceğiz akşam. Yani biz çıkma taraftarıyız çünkü maçımıza. Yani istiyoruz yani. İnşallah çıkacağız maçımıza. Azganlık Spor'la. Bir erteleme söz konusu da olabilir yani. T F F işte gerek A S F K olsun bize bu konuda yardımcı olacaklarını düşünüyoruz. Yani inşallah bakalım yarın ola hayrola diye. Biz iki sene kurulmuş bir takımız ve ilk senede bir şampiyon olup ikinci amatörden birinci amatör ligine çıktık. Yani yolumuza devam edeceğiz. Payasımızı en güzel şekilde inşallah temsil edeceğiz biz. Bütün, bütün delilleri burada topladılar. Sağ olsunlar bize de yardımcı oldular polis arkadaşlarımız. Biz emniyetimize güveniyoruz. İnşallah en kısa sürede bu suçları tespit edip en ağır bir şekilde ceza almasını istiyoruz biz. A takımımızın lisanslarını bu dolabın içinden aldılar. A takımımız yarın resmi müsabakaya çıkacaktı. Payasımızı temsil edecekti. Sadece A takımın lisanslarını alıp çocukların lisanslarına hiçbir şekilde karışmadılar zaten.
Lisanslarımız bu dolabın içindeydi ve yüze yakın sporcumuz bulunuyor. Sadece A takımın lisanslarını aldılar buradan. Ve yarın bizim ligin ilk maçımıza çıkacağımız, bunu bildikleri halde bu eylemi gerçekleştirdiler. Gece iki elli beş sıralarında iki kişi bu odaya direkt girip işte dolabı açıp A takımın lisansını alıyorlar. Ve bizim çocuklarımızın lisansları da burada. Onlara hiçbir şekilde dokunmuyorlar. Biz de emniyetimize güveniyoruz. İnşallah en yakın sürede, en kısa zamanda suçlular bulunup cezasını en ağır şekilde çekerler.
Aslında kamera görüntülerini de biraz verecektik de abi ya. Ee, kulüp odamızda hırsızlar e, ilk geldiğinde göz önünde bir şey bulamadığı için sağa solu kurcalamışlar. Ampul kutusu sanırım e, bunun içinde lisans sandılar veya aradıkları şeyi. Bunu kurcalamışlar. Buradan bir şey çıkmamış, bulamamışlar. Sağa solu dağıtarak sadece e, lisanslarımızı almışlar yirmi tane. Açayım istiyorsan abi, buyur. Yani hırsızların ilk geldiği yer bu şalterleri indirmek.
Parmak izleri alındı zaten. Şu şey var ya bak, demir, onunla açmış kapıyı.
Bunu açmış. Polis de diyor ki buna şey alamayız diyor. Bak ne kadar şey.
Ne alamayız?